Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı KPSS 60 puanla hem de mülakatsız lisans, ön lisans ve lise mezunu olmak üzere toplam 344 memur alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından başvuru şartlarına ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğiz. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular kariyer kapısından E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular 5 Haziran'da başladı ve 14 Haziran saat 23.59'da sona erecektir. Ona dikkat edelim. Alım mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan KPSS puanına göre alımlar yapılacaktır. Ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. 260 büro personeli alınacaktır ve bu 260 büro personelinin 189 kadrosuna sosyal güvenlik veya sosyal hizmetler ön lisans mezunları sadece başvuru yapabileceklerdir. 71 kadroya ise sosyal hizmet, sosyal hizmetler, sosyal çalışmalar, sigortacılık, sigortacılık ve aktüerya, sigortacılık ve aktüerya bilimleri, sigortacılık ve risk yönetimi, sigortacılık ve sosyal güvenlik lisans mezunları sadece başvuru yapabileceklerdir. 14 koruma ve güvenlik görevlisi alınacaktır. Bu kadro ise özel güvenlik ve koruma, savunma ve güvenlik, güvenlik, kamu güvenliği ve asayişin sağlanması, güvenlik ve koruma ön lisans mezunları sadece başvuru yapabileceklerdir. 1 elektrik elektronik teknisyeni alınacaktır. 12 aşçı alınacaktır. Bu kadroya da aşçılık, hazır yemek ve aşçılık, mutfak yönetimi, yemek pişirme teknikleri, gastronomi ve mutfak sanatları, gemi aşçılığı, ön lisans mezunları sadece başvuru yapabileceklerdir. 9 bulaşıkçı alınacaktır. Tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Son olarak ise 48 destek personeli alınacaktır. Temizlik için yine bu kadroya da tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Son olarak ise kısaca bu alımın başvuru şartlarından bahsedelim. KPSS'den en az 60 ve üstü alanlar başvuru yapabileceklerdir. 2022 KPSS puanı geçerlidir sadece. Yaş sınırı bulunmamaktadır arkadaşlar ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca dediğimiz gibi mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan sadece KPSS puanına göre alımlar yapılacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru detayları ve başvuru linki ilk yorumda yer almaktadır. Oradan inceleyip başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca atamalardan haberdar olmak için Rehber Hocam YouTube kanalına abone olabilir veya Telegram Rehber Hocam 1 kanalına katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.